Artı Futbol'dan merhabalar değerli izleyiciler. Süper Lig'in ilk haftasının kapanış gecesindeyiz. Pazartesi günü ve ligin yeni ekibi Hatayspor son şampiyon Başakşehir'le oynuyor ve Hatayspor ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı. Aynı zamanda Hatayspor'un Süper Lig tarihindeki ilk golü Selim Ilgaz'dan geldi. Bunu da hatırlatalım. Şampiyonlar Ligi gibi bir ekiple birlikteyiz. Feyyaz Uçar hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Emre Bol hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evren Turhan hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa.
Ve tabii ki Mehmet Yılmaz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa'cığım.
Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor hafta?
İyiyiz, iyiyiz.
Güzel, keyifli.
Bir tek Mehmet Yılmaz kötü diyor. Herkes iyi yani. <laughs>
Biraz bizim moral bozuk. Toparlayacağız haftaya Trabzonspor'la birlikte.
Öyle mi? E haftayı genel olarak değerlendireceğiz. Tabii alınan sonuçlara da bakalım hemen programın başında nasıl devam ediyor ilk hafta. Fenerbahçe'nin Çaykur Rizespor deplasmanında iki birlik galibiyetiyle başladı. Enteresan maçlar vardı. Elbette e, haftanın maçı Trabzonspor'la Beşiktaş arasında oldu. O da çok enteresan sonuçlandı. Haftanın alınan sonuçları şöyle. Çaykur Rizespor bir, Fenerbahçe iki. Demir Grup Sivasspor deplasmanında Aytemiz Alanyaspor iki sıfır kazandı. Fatih Karagümrük ligin bir diğer yeni ekibi Yeni Malatyaspor'u üç golle uğurladı. Göztepe evinde Yukatel Denizlispor'u beş bir mağlup etti. Galatasaray üç bir kazandı Gaziantep Futbol Kulübü karşısında evinde. Ankaragücü deplasmanında ligin bir diğer yeni ekibi Büyükşehir Belediye Erzurumspor iki bir kazandı. H E S Kablo Kayserispor Kasımpaşa galibiyetiyle başladı. bir sıfır. Trabzonspor bir, Beşiktaş üç, Fraport Antalyaspor iki, Gençler Birliği sıfır, Hatayspor bir, Medipol Başakşehir sıfır. Bu karşılaşmanın ikinci yarısı birazdan başlayacak. Maçları konuşacağız ama enteresan olan Fatih Karagümrük'ün Büyükşehir Belediye Erzurum'un kazanmış olması, Hatayspor'un da bir sıfır önde olması. Sanki yeni gelenler daha hazır hocam.
Evet, maçın ilk yarısını seyrettik. Ne Hatay ilk senesi gibi oynadı ne de e, Başakşehir geçen senenin şampiyonu gibi kafa kafaya bir oyun oldu ve öne geçtiler. Gerçekten büyük bir başarı başlangıç adına ilk kırk beş dakika. Bakalım bunu ne kadar sürdürebilecekler? Çünkü karşılarında çok güçlü bir ekip var. Yıllarca bir arada oynamış. Sadece yeni transferlerden Hasan Ali Kaldırım var ilk on birde. Biraz zorlu bir ikinci kırk beş dakika olacak ama keyifli bir maç bekliyor taraftarları.
Haftanın sürprizi hangi maçtı size göre?
Haftanın birçok sürprizi vardı.
Sonucu sizi şaşırtan.
Yani bir kere skor sürprizi vardı Beşiktaş'ın Trabzon'da. Aslında e, hakikaten sürpriz de. Yani o kadar farklı olması zaten ayrı bir sürpriz. Ama e, skor da onun dışında e, Malatya kötü başladı. Sivas'ın içeride mağlup olması sürprizdi. E, Göztepe Denizli maçı beş olması e, keyifli bir keyifli bir başlangıç oldu.
Göztepe, Denizli beş.
Deplasman takımların beraber yani e, genelde galibiyeti beraberlik yok bu hafta Mustafa, biliyorsun şu ana kadar, şu an itibariyle bütün maçlarda kazanan evet.
Evet.
ve kay- kaybeden var. Bu da ayrı bir keyif. Demek ki e, seyircili ortamlarda belki biraz skoru koruma adına sıkıntılar oluyordu. Geriye çekiliyordun ama artık baktım ben biraz ona da dikkat ettim. Takımlar çok fazla skoru bulunca geri çekilmediler. iki üçü kovaladılar. E, belki de o yüzden e, böyle gitti. Aslında keyifli oluyor. Yani biri kazansın, biri <laughs> kaybetsin.
İlk hafta güzel başladı.
Böyle devam etsin, evet.
Evet. Konya Sporları hariç onlar bay geçti henüz <laughs> soğuklar lige.
Evet.
Emre Bol haftanın sürprizi.
E, haftanın sürprizi tabii ben e, Feyyaz Hocam gibi. Bu arada Feyyaz Hoca'yı hiç sevmem ben. <laughs> Yani adamı gördüm şu anda stüdyodan bir girdim böyle cin çarpmışa döndüm abi. Ya bütün gençliğimiz boyunca sevgili Mustafa, neredeyse hepimiz aynı yaştayız yani. Bize Beşiktaş galibiyeti göstermedi Fenerbahçe'ye ya. Yani bir de bir de normal skor olur değil mi? bir sıfır olur, iki sıfır olur filan abi. üç dört beş, üç dört beş, Metin Ali Feyyaz, Metin Ali Feyyaz abi. Gece uyanıyordum böyle Metin Ali Feyyaz, Metin Ali Feyyaz diye abicim. Yani koskoca, koskoca bir devri, koskoca bir devrin, devre hakikaten damga vurmuş isimlerden bir tanesi.
Şimdi yan yanası.
Hocam bu arada hoş geldiniz.
Ama gençliğimizi yedi diyorsun.
Kendimi, kendimi affettirmek için buradayım.
Hayırlı olsun. <laughs>
<laughs>
Yine geldi hoca, yine kazanamayacağım demek.
<laughs> Sürecek mi? Devam edecek. Devam edecek mi?
Aynı Fener Galatasaray gibi yani. Fener Galatasaray'da mesela yenemiyordu ya uzun zaman. Neredeyse bir kaç yirmi yıl mı olmuştu? Tabii yirmi yıl olmuştu. Geçen sene onu kapattılar. Aynı böyle
Ne
Şampiyonluk yeter ya.
böyle dönemler, böyle dönemler oluyor.
zaman bekliyordum zaten. Ne zaman bu tarafa gelecek diye.
Böyle dönemler oluyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Hem e, Fenerbahçe Beşiktaş yenemiyor hem de Beşiktaş şampiyon oluyor. O üst üste şampiyonlukların hepsinde hocam da var. E, onunla birlikte şu anda e, program yapmak gerçekten çok keyifli. Şakası bir yana.
Kesinlikle.
Bu sene şey, bu hafta tabii e, ben de çok şaşırdım. Şimdi Beşiktaş tamam, e, Trabzonspor'un eksikleri var. İşte Sörloth'un durumunun ne olacağı belli değil. Novak'ı kaybettiler, Sosa'yı kaybettiler. Yeni alınan transfer çaprazı koparttı. E, bir sürü sıkıntılar yaşıyor ama Beşiktaş'a da baktığın zaman Beşiktaş'ta da çok eksik var abi. Yani forveti yok Beşiktaş'ın. Genç bir kaleciyle oynuyor Beşiktaş. E, sağ beki yok Beşiktaş'ın. E, hala sıkıntılarla sıkıntılar yaşayan iki tane sıkıntılı takımın mücadelesi esasında beraberlik maçı gibi bekliyordum.
Evet.
Ama Beşiktaş'ın esasında çok rahat kazandığı bir karşılaşma oldu. E, beni çok şaşırttı. Yani Trabzon deplasmanı öyle ya da böyle deplasman gibi deplasmandır hocam. İster evet. Seyirci olsun ister olmasın. Şehre girdiğin andan itibaren o şey başlar yani.
O havayı alırsın.
O havayı alırsın. Bütün giden rakip takımlar için. Ee, onun için fakat Trabzonspor endişelendiriyor. Söyleyeyim, az sonra konuşacağız tabii muhtemelen.
Detaylandıracağız birazdan. Peki Evren Turhan haftanın sürpriz sonucu
Yani sürpriz demeyeyim ya.
ya da şaşırtan performans.
Galatasaray, Galatasaray galibiyeti dermişim.
Yok ya.
<laughs>
Fenerbahçe'nin galibiyeti. <laughs> Ya işin şakası, gol olan her şey güzel yani futbol olayı gol. Yani gol olduğu zaman e, izliyorsun. Ha, taraftan olmayışı etkiliyor. Yani e, kesinlikle etkiliyor. Bugün Sergen Hoca'yla da konuştuk. E, arada ben evde sıkılıyormuş. <laughs> Karantinada ya. Hocayla konuştuk. Ya diyor işte seyirci olmayınca tabii oyuncuları da konsantre etmek çok kolay değil. Yani bu tip maçlarda Feyyaz Hocam da söyledi. E, konsantrasyon oyuncuları dağılıyor. Ondan çok açıklar oluyor. Mesela Alanya-Sivas maçı bir ara seksen metre orta sahalar koptu. Daha dakika kırk filandı.
Evet.
altmış altmış beşte oldu. Yani e, Oyuncuları tutmak, yani teknik direktörün işi zor bu zamanda. Çünkü taraftar olmayınca hocanın dediği gibi kapanamıyorsun veya baskı yapacaksın. Kısa sürüyor o baskı, tekrar çekiliyorsun. Yani attığın pasın e, o kalitesi gözükmüyor. Mesela müthiş bir pas atıyorsun, evet. Müthiş bir şut atıyorsun ama uğultu yok. Yani oyuncular onun e, sıkıntısını yaşıyor. Ama gol olan her şey güzeldir. Ama bu haftaya sorarsan şu ana kadar e, en, en beğendiğim takım Galatasaray oldu. Daha sonra Alanya. Yani oyun anlamında zevk verdiler. Yani Alanya'da pozisyon verdi ama onlar da açık oynuyor. E, ama Alanya takımını iyi gördüm. Fizik olarak diri gördüm. E, Galatasaray da öyle gözüktü. E, Beşiktaş yine ne olursa olsun bir baskısı var, bir oyun anlayışı var. Yani baktığında e, Beşiktaş takımı dersini iyi çalışmış yani Sergen Hoca. Trabzon daha hazırlıksızdı. Yani ben iç sahadayım, belli oyuncularım var, Envakan var, Ekuban'ım var. Onlarla ben bu işi götürürüm. Abdülkadir'im vardı, daha rahat. Ama Beşiktaş, Sergen Hoca tedbirlerini almış, boşluk vermedi. Necip'i oraya koydu, kapattı Nwakaeme'yi. Kendi sahasında bekledi. Yani takımın haddini bilerek oynattırdı. Ve kontralara da sonuca gitti. Ee, bu hafta şu ana kadar zevkli geçti bence maçlar.
Mehmet Yılmaz, sana göre haftanın maçı.
Bence de tabii ki bakıldığı zaman e, Trabzonspor Beşiktaş maçı. Neden diye soracak olursanız e, biraz önce söylediği gibi yani Trabzonspor'un ben içeride bu kadar az pozisyona gireceğini, mücadele gücünün çok az olacağını hiç tahmin etmiyorum. Tamam, ilk maçlar çok zordur. Bunu bir kenara yazıyoruz. Çok da sürprizlere gebedir. Ama oyunun geneline bakıldığı zaman takım, ben Beşiktaş'ı tabii ki tebrik ediyorum burada. E, alınan üç puan her zaman değerlidir. E, moral olarak da çok önemlidir ama Trabzonspor sahada o şeyi vermedi. Beşiktaş takımı da çok fazla. İlk yarı bakıldığı zaman maçta pozisyon yok. İlk şut zaten yirmi sekizinci dakikada gol olmuş. Hani onu biraz daha açacağım Trabzonspor Beşiktaş maçıyla alakalı ama bana göre üç gol dediğin zaman hani üç gol kaç tane pozisyon var?
Ya üç şut var, üç gol zaten.
Zaten altmış sekizinci dakikada maç penaltı olduktan sonra iki sıfır olduktan sonra maç koptu zaten. Ondan sonra biraz daha fazla pozisyon vermeye başladı Trabzonspor'da. Beşiktaş bakıldığı zaman e, pozisyonları değerlendirerek hak ettiği maçı kazandı.
Feyyaz Hocam, Sergen Hoca e, göreve geldikten sonra özellikle pandemi sonrasında şunu gördük. Yani eksikler var, işte giden oyuncular var, takımdan ayrılan oyuncular oldu sözleşmeden, ödemelerden dolayı. Ama hep baktık Sergen Hoca elindeki malzemeden en iyi ne çıkabilirse onu çıkarıyor. E bir PAOK maçı sanki hepimizin o konudaki inancını biraz sarsmışken Trabzonspor karşısında belki tırnak içinde akıllı futbolu oynayan ya da eldeki mevcut kadroyla doğru oyunu oynayan taraf yine Beşiktaş'tı. Nasıl görüyorsunuz takımın geleceği?
Şimdi Sergen'i tanıyanlar Evren de çok iyi biliyordur. Sergen aslında e, çok böyle havalı bir kişilik olarak gözükür de haddini çok iyi bilir. Futbolcuyken de biliyordu. E, maçta ne kadar oynaması gerektiğini ki biz birlikte Lucescu'yla çalışırken maçtan önce gelip hocayla konuşuyordu, ediyordu. Biraz bugün iyi değilim, şey yapıyorum. E, aynı şeyi teknik direktörlüğünde de biraz görüyorum. Elindeki malzemeyi en iyi şekilde kullanmaya çalışıyor. Şimdi Trabzon takımına öyle ya da böyle gittiğin zaman e, dediği gibi Emre'nin bir Trabzon deplasmanı orası. Yani orada taraftar tribünde yok ama dışarıda herkes taraftar. Maça gelene kadar zaten orada bir mobbing görüyorsun yani,
Hissettirir onu. Hissettirir onu.
Hissettiriyorlar yani.
hissediliyor. Ee, orada haddini bilerek kapanarak başladı. İlk zaten ilk atağında, kaleye atılan ilk şutta Beşiktaş golü buldu.
onuncu dakikada çok enteresan istatistikler var. onuncu dakikada yüzde yetmiş sekiz Trabzonspor'un evet. üstünlüğü var. Yani ilk gole kadar inanılmaz bir Trabzon baskısı var. Hakikaten oyuna hükmetme, topa sahip olma bütün beceriler var. Artı önde de basıyorlar. Beşiktaş'ı çok rahat çıkarmadılar. Ama ilk golden sonra inanılmaz enteresan bir şey oldu. Yani ben Trabzonspor'un bir gol yiyip bu kadar demoralize olmasını biraz garipsedim. Yani o anda birden sanki oyun eşitlendi. Yani o Trabzonspor gitti e, ki geçen senenin e, Trabzonspor'u şuydu. Skoru tutamayan takım.
Evet.
E, bu sene de şimdi demoralize olan takım, bu çok kötü bir gelişme Trabzonspor adına. Bunu daha önce de konuştuk. Bunu bir an önce çözmeleri lazım. Zaten iki sıfırdan bir de